Mm-hmm. shit, man. Ah, oh, shit. <laughs> Hi, chat. Allah. Ay chat. Bugün yılbaşı temalıyız kardeş. Böyle. <laughs> Rezüme niye çalışmıyor? Why not? Açtım seni. Niye çalışmıyor? Şey görüyor. Oyun niye görmüyor? Bir daha oyunu bir daha açmam gerekiyor olabilir. Bir daha açalım. Olur öyle. Yes. Güzel. Miktarı oğlum gamepad niye çalışmıyor? Leo. çalışır mısın kardeş? Evet. Gamepad modundan dolayıymış. Nerede kaldık? What? Abi kafandaki ne? Kardeşim Christmas spirit var kafamda. Kendini hmm. duyuyor ne? Kardeşim Christmas spirit var kafamda. Amen the Christmas spirit. Noel Nuru. Noel Nuru. Convict falanlar filanlar. Let's go. Let's go. Recruit to convict. Jack alalım. Jack. Jack's my favorite bro. Jack's my favorite. Güzel hasar verdi. Dağalım. Sen sürmüş olabilirsin. Ben sürmedim. Ben, ben, ben sürmedim kardeşim. Şimdi kimle gidiyorduk? Zayitle, ıı, Assault Rifles, Sniper Rifles, Unconscipt Shot, Disruptor Ammo, Mordin, Incinerate, Cryo Blast, Neural Shock, Heavy Pistols, Submachine Guns, Mordin, Mordin'ın gear Silahı. Böyle bir böyle bir combo yaptım. Ne düşünüyorsun? Şey. Neural Shock niye açılmadı? lock, but memory is not loyal. Ah, okay. Heh, silahlarımız iyileşti les Sesim niye maz? Ya o ses arada bir gidip geliyor öyle ya. Şimdi nasıl? Birazcık ağzımı dibine sokmam gerekiyor. Bir saniye.

Ee, cehenneme git. Silah milan vermem. Şu an iyi değil mi? Nasıl pek değişmedi ya? Şu an güzel. Yayının sesini açman gerekiyor muhtemelen. Ne gonna happen? Silahımı milan bırakmam. Yo kulaklık aynı. Eskiden ayı gibi boost veriyordum. Artık o boost'u vermiyorum. O yüzden olabilir. İyidir iyidir şimdi. Bir de biraz sessiz konuşuyorum bazen. Ondan şey yapıyor. Bir... Biraz daha sokayım ya doğru

Meanest handful of violence and hate I've ever encountered. Dangerous, crazy, and very powerful. You'll see we'll soon enough. How'd you end up running this ship? I was in law enforcement on Palavan and got sick of seeing criminals escape out into the galaxy to carry on with their crimes. Bounty hunters aren't dependable. Eventually I hit upon this idea. Keep the criminals in space, and the galaxy is a safer place. <that> The the government. governments are soft and willing to make the hard choices. someone had to stand up and make the galaxy safe. maintaining a population this size in space can't be cheap. we can cut corners that governments can't. and each prisoner brings in a fee from his home world. these individuals are violent, and their home planets pay well to keep them here. what happens if the home world doesn't want to pay? we explain that we can't maintain the prisoner without their help so we'll be forced to release him back onto his homeworld at an unspecified place and time so it's an extortion racket you don't have to agree with my methods but don't question my motives these are despicable people and i'm keeping them locked up we are we're in space they have nowhere to go and they know it but still we exercise extreme caution Ne island lan? Thunder Island değildi. Shutter Island. Shutter Island da böyle bir yer değildi ki. Unuttum. Başka bir şeydi o. Kulak ve ağzımdan ileriye doğru gidip duruyor. Sikmem ya. Sinir oldum. Out Processing'e gidelim bakayım. Abi ben çok sesli konuşmaya alışkın değilim. Şu an sesli konuşmam gerekiyor. Will Will Is Devam keje. Doğrudur. Jack, forget what I just said. I don't wanna go nowhere with you. What's it like here? Life, no Bad. And you gotta watch out. Damn, but someone's always after your stuff. Your smokes, clothes, your pride. I haven't taken a shower in three months. I'll oh, go there. Tell me more about Jack. The worst trouble you ever saw. Mixed with some crazy and way too much biotic power, that's all I'm saying. So, what are you in for? I killed a few people. Only about 20 or so. And I blew up that one habitat. Small time compared to most of the guys here. Niye buradasın o zaman? Peze Why are they interrogating that prisoner? He knows something? Nah, that's Bimmy. He don't know nothing. He offered someone in the showers yesterday, I think. Guy he killed was worth a lot to the warden. <laughs> ah. Yeah. Sucks to be Bimmy right now. They oh, Do they ever kill prisoners by accident? I haven't heard of anyone dying. Warden can't make money off us if we're dead. Funny thing though. The more a guard does it, the meaner he gets. So they rotate him through. Okay. Interrogation. Why prisoners? ship was a prison, not a market. Sometimes people buy cons so they can do some punishing of their own. If you understand. Ah. Sells this to whoever can pay enough. Okay. Wish I could go. Yeah. Kardeşim bize gelmek istemiyordun hani. Konuş konuş. <laughs> Anlatın dayı ya. Kafayı mı dinamayın? Alt orası o yüzden ben buraya gideceğim. İkisi de aynı yere çıkıyor sanki ama. He burası bir yere çıkmıyormuş. Okey. Eee dondurmuşlar bizimkini o kadar kötü yani bu. Okey. Başka kapı yok zaten pezemek Ne anlatıyorsun? on <laughs> drop <laughs> çalışıyor götüme bak kardeş duyun okuyor know fucking ve ha nasıl Kimle kapıştığının farkında mısın gerizekalı I am Shepard bro Savior of this fucking Galaxy Lan Gidiyoruz ha, Okey Ulan Oy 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 oy. Dur silah değişelim Oğlum bu mermi sayısı ne Kul cool mü İyi vuruyormuş şu element zero give me give me give me a shepherd if you hack that control every door on the cell block opens however required if we want to get jack out of stasis doing it be ready och is so bu jack'in peki bize loyal olacağını bize e, sadık olacağını nereden biliyoruz ki Yeah, she's a vanguard. Öncü, öncü birlik kardeşim, öncü birlik vanguard. Orsun kardeş, anan iki a. Keşke bendeyken de bu kadar güçlü olsun. No loot, no loot. Esco. Sister no Ne oluyor? Bu kilitlendik. 같이 지